Annesinin kuzusu iki aylık olmuş. Teoman iki aylık olmuş. Anneciğim. Merhaba. Kuzum. İki aylık mı oldun? He? Büyüdüm, kocaman oldum anne ben. Bunları babanla hazırladık dün gece. Ya baba tasarladı. Bunlar bana anneler gününde aldığınız güller. Ya. Çok mu hoşuna gitti gülüyorsun? Hı? Kuzum. Annem. Seni çok seviyorum. Canımın içi. Seni çok seviyorum.